Herkese merhaba. Bugün sizinle kıyır kıyır bir tart hamurunun kabaklı, havuçlu, peynirli ve kremalı bir dolgu ile buluşmasından doğan harika bir tart tarifi paylaşacağım. Sebzeli ve peynirli tart. Tarifimize iç malzemelerin hazırlanmasıyla başlayalım. 2 adet kabağı ve 1 adet havucu küpler halinde doğrayalım ve bir demetin 1/4 kadar dereotunu da ince ince kıyalım. Isıttığımız tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyup önce havuçları biraz yumuşayana kadar kavuralım ve sonra da kabakları ilave edip sebzeler diriliğini kaybetmeyecek şekilde sote edelim. Tuz ve karabiber ilave edip tatlandıralım ve ocaktan almadan önce ince kıydığımız dereotlarını ekleyelim. Sebzelerimizi bir kaba aktarıp soğumaya bırakalım. 2 adet yumurtayı çırpalım ve 1 su bardağı süt kreması ilave edip karıştıralım. Tart hamurumuzu hazırlamak için önceden elediğimiz 4,5 su bardağı unu mutfak robotuna koyalım. Küpler halinde doğradığımız 250 gram tereyağını ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu da koyup ekmek kırıntısı görünümü alıncaya kadar öğütelim. Öğüttüğümüz malzemeleri derin bir karıştırma kabına aktaralım.
Oda sıcaklığındaki 2 adet yumurtayı ve 4 yemek kaşığı da susamı ilave edip hamur toparlanıncaya kadar kabın içinde iyice yoğuralım. Hamuru tezgahın üzerine aktarıp biraz daha yoğuralım ve toparlayıp iki eşit parçaya bölelim. Parçalardan birini tartımızın taban hamuru, diğerini de kapak hamuru olarak kullanacağız. Böldüğümüz parçaları ayrı poşetlere yerleştirip 15 dakika buzdolabında bekletelim. Tezgahın üzerine büyük bir buzdolabı poşeti yayıp ilk hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurları iki naylon poşet arasında açmanız, incelen hamurların tart kalıbına aktarımı sırasında size kolaylık sağlayacaktır. Hamurumuzu kullanacağımız tart kalıbının kenarlarından iki parmak daha büyük olacak şekilde açalım. Fazla kısımları düzgün olarak keselim ve çıkan parçaları toplayıp bir tabağa koyalım. Hamurumuzu margarin ile yağladığımız 28 santim çapındaki tart kalıbına aktarıp üzerindeki naylonu alalım ve parmağımızla bastırıp kalıbın şeklini almasını sağlayalım. Kalıbın kenar yüksekliğinden dışarı taşan hamurları da kesip çıkaralım. Pişirme sırasında kabarmaması için bir çatalla hamurun üzerinde delikler oluşturalım ve buzdolabına kaldıralım. Kapak hamuru olarak kullanacağımız ikinci hamuru da aynı yöntemlerle açalım.
Kapak hamurunu düz bir zemin üzerine yerleştirip biraz sertleşmesi için buzdolabına koyalım. Hazırlayıp soğumaya bıraktığımız sebzeli iç harcına rendelenmiş 100 gram beyaz peynir ekleyip karıştıralım. Kalıptaki hamurun üzerine önce sebzeli dolguyu, sonra da krema yumurta karışımını yayıp düzeltelim. Buzdolabından çıkardığımız hamurun üzerine pişirme kağıdı yerleştirip üzerine büyük bir tabağı ters olarak kapatalım. Alt üst edip hamuru tabağın içine aktaralım. Hamurun üzerinde kalan buzdolabı poşetini sıyırıp çıkaralım ve tabağı kalıbın üzerine kapatıp hamuru tart kalıbına aktaralım. Üstte kalan pişirme kağıdını da çıkaralım. Hamuru kalıbın içine düzgün olarak yerleştirip kalıptan taşan fazla kısımları kesip çıkaralım. Yerleştirme sırasında hamurun kenarlarında oluşabilecek çatlakları fazla sorun etmeyin. Çünkü bu kısımlar daha sonra rendeleyeceğimiz hamur ile kapanacaktır. Kenarlardan çıkan bütün hamur parçalarını birleştirip avucumuzda top haline getirelim ve buzdolabı poşetine yerleştirip derin dondurucuda donduralım. Derin dondurucudan çıkardığımız hamuru bir tabağa rendeleyelim.
Rendelediğimiz hamurları 200 santim eninde bir çember oluşturacak biçimde tartımızın üst kenarlarına serpiştirelim. Tartın merkezinde 5-6 santimetre uzunluğunda artı işareti şeklinde bir kesik oluşturalım ve önceden 180 derece ısıttığımız fırında üzeri kızarıncaya kadar yaklaşık 30-35 dakika pişirelim. Tartımız kızarmaya başlayınca fırından çıkaralım ve tartımızın üzerine bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Kaşarlar eriyene kadar tekrar fırında bekletelim ve üzerini dereotu ile süsleyip servis yapalım. Afiyet olsun. Haftaya yeni bir tarifte kanalımda buluşmak üzere, hoşça kalın.